Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar çok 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 güzel bir proje ile karşınızdayım. TYT soru bankası çözüyoruz. Gördüğünüz üzere soru bankamızda sevgili arkadaşlar Hız Yayınlarına ait. Hız Yayınlarından gerekli izinleri aldık. Kanalımıza destek verdikleri için de bize güvendikleri için de onlara çok teşekkür ediyoruz. Bu izinden sonra sizlerle birlikte bu soru bankasını birlikte çözelim. Sizlere katkımız bulunsun. Öğretmenin detaylarına konuştuğumuz, anlattığımız her bir ipucuna dikkat ederek şu sınava çok rahat bir biçimde hazırlanmanızı istediğimiz için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bugün bu Hız Yayınlarına ait TYT Soru Bankası ile karşınızdayız. Kitabın içindeki her bir testi bütün detaylarıyla, bütün ipuçlarıyla sizlere vermeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. Ve size her zaman söylediğim gibi umarım keyif alırsınız ve benimle birlikte çözmeye devam edersiniz. Kağıt kalem hazırsa başlayalım arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz kitabımız sevgili arkadaşlar. Bu bir soru bankası. Böylece bir kamp hazırlamış olduk sizler için. Bu soru bankasını birlikte bitiriyoruz ki devamı geliyor tabii ki. AYT videolarımıza da göz atmayı unutmayın sevgili arkadaşlar deyip hadi bakalım başlayalım diyorum sevgili arkadaşlar ve ben ilk sayfamı <clears throat> bir açayım. Şimdi içerik olarak ünite 1 ile başlayacağız sevgili arkadaşlar. Ünite 1'deki konuları görüyoruz şu anda. Temel kavramlar, bölme bölünebilme, faktöriyel, asal sayılar ve asal çarpanlar, EBOB, EKOK ve rasyonel sayılar ve ondalık gösterim bizim burada ünite birimizi oluşturuyor. Buradaki detaylar bütün matematiğin temelini oluşturduğunu unutmayalım sevgili arkadaşlar. Bu yüzden önemlidir bildiğiniz üzere. Buradaki her bir güzel ipucuyu takip ederek, verdiğimiz tavsiyelere dikkat ederek sevgili arkadaşlar çok rahat bir biçimde çalışabilirsiniz diyorum. Ve ilk testle karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Temel kavramlar birinci bölüm, ilk test. Birinci soruyla başlayalım isterseniz sevgili arkadaşlar. Gördüğümüz üzere soruya baktığımızda ne diyoruz? Bu bir işlem yeteneği. Tabii ki hemen aklımıza ne geliyor detay olarak? İşlem önceliği. İşlem önceliği konuşurken ne konuşmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar? Şunu konuşmamız gerekiyor. Öncelikli olarak neler yapılıyordu? İlk olarak arkadaşlar, şöyle kalemimizi bir alalım. İlk olarak sevgili arkadaşlar, üslü ifade varsa üslü ifadeyi düzelteceksin. Şöyle bir konu tekrarı olsun. Üslü ifade düzenlendi diyelim. İkinci duruma geçtiğim zaman ne yapmam gerekiyor? Parantez. Şimdi parantez burada görüyorum aslında. Burada bir parantez var. Parantezle işlem yapılır. <clears throat> Sonra çarpma bölme yapılacak. Çarpma ve bölme diyoruz. Ve arkadaşlar en sonda toplama ve çıkarma yapıyorduk değil mi?
Toplama ve çıkarma. Şimdi arkadaşlar burada kimin kime üstünlüğü var? Bakalım mesela. Arkadaşlar çarpmanın bölmeye bir üstünlüğü yok. Toplamanın çıkarmaya bir üstünlüğü yok. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken şunu düşünmem gerekiyor o zaman. <clears throat> Mesela parantezi gördüm değil mi? Parantez yapmam gerekiyor. Parantezli işlemle başlayayım. 5 artı 7 eksi 9. Şimdi 1 artı 1 eksi. Burada herhangi bir işlem önceliği olmadığı için sırayı takip etmem gerekiyor. 5 ile 7'nin toplamı 12 yapıyor. 12'den 9 çıkarıyoruz sevgili arkadaşlar. 3 buluyorum. Şimdi bakın orada ne yazıyorsa aynısını yazıyoruz. Eksi 3 eksi parantez içinde 3'üm var. Bu eksiyi buraya dağıtmam gerekiyor. Eksi ile artının çarpımı ne yapıyordu? Eksi. Eksi 3 eksi 3'ten cevabımız ne geliyor arkadaşlar? Eksi 6 olarak bulunuyor. Hemen kontrol edelim. Birinci sorumuzun cevabı D seçeneği olarak bulunmuş oldu. Burada işlem önceliği olarak parantezi yaptıktan sonra normal işlemimize devam ettik sevgili arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şimdi geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da bir ne var arkadaşlar? Yukarıdaki işlemimiz önemli. Ne vardı? Bölme işlemi var. Görüyorsunuz. Aralarda artılar var. Ne biliyoruz biz? Bölme işlemi toplama işlemine göre daha öncelikli. O yüzden aslında bizim ilk yapmamız gereken kısım 12 bölü 3. Buradan 4 cevabını buluyoruz. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Düzenledik. Bu 4'ü buraya yazdık. Artık hepsi toplama sırayla yapıyorum. 24'e 4 ekledim. 28 artı 3 eşittir 31 diyerek ikinci sorumun cevabı B seçeneği. Kontrol edelim. B olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Üçüncü sorumuzda devam. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda da bize A1, B2 olmak üzere denilmiş. A artı B artı 1 bölü A artı B eksi 1 işleminin sonucunun ne olduğu soruluyor. Şimdi soru çok net. Bana A ve B değerlerini de verdi. A'nın ben 1, B'nin ise 2 olduğunu biliyorum. Bize de ne yapmak kalıyor? Yerlerine koymak kalıyor. Şimdi A artı B artı 1. A 1, B 2, burası da 1 bölü A ne 1, B ne 2, eksi 1. Arkadaşlar burada toplama var. 3, 4. Yukarı taraf 4 oldu. Alt taraf ne oldu? 2, 1 daha 3. 1 çıkarttık. 2. Cevabımız orandan 4 bölü 2'den 2. B seçeneği kontrolümü yaptım. Bu soruyu da tamamlamış olduk. Ve geçelim dördüncü sorumuza sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki işlemlerden kaç tanesinin sonucu tek tam sayıdır diye söylemiş. Arkadaşlar şimdi burada aslında küçük vermem gereken detaylar da var. İsterseniz ne yapabilirsiniz? İşlemleri yapabilirsiniz, değil mi?
İşlemleri yaptıktan sonra sonuçlara ulaşabilirim. Mesela <clears throat> birinciye baktığımızda 5 çarpı eksi 2 diyor. Ben onun eksi 10 olduğunu biliyorum. Artı 1 ekliyorum. Cevabı eksi 9 olarak buluyorum. Eksi 9 tek bir sayı. Mesela bu işlemin sonucu tektir. Ama ben size daha matematiksel olması için şunu verebilirim. Mesela ben burada iki tane sayının çarpımını görüyorum. Ben şunu biliyorum. Tek sayı ile tek sayının çarpımı tek sonuç verir. Mesela 1 çarpı 3, 3. Tek sayı ile çift sayının çarpımı çift sonuç verir. Mesela 1 çarpı 4, 4. Çift bir sonuç. Çiftle çiftin çarpımı da 2 ile 4'ün çarpımı 8. Demek ki bu da çift veriyor. Peki ben buraya gittiğimde bu tek, bu çift. Ben aslında buranın ne olduğunu biliyorum arkadaşım. Çift olduğunu biliyorum. Peki şimdi ne geldi? Çifte tek ekliyor. Bakın. <clears throat> Teke tek eklersem ne gelir? 1 artı 3 nedir? 4. Çift. Bakın. Bunları bilmek faydalı. Daha sonra ne yapabilirim? Teke çift ekleyebilirim arkadaşlar. 1'e 4 ekleyelim, 5. Tek geldi. Başka ne yapabiliriz? Çifte çift ekleyebiliriz. Çift artı çiftten burası ne gelir arkadaşlar? Çift. 2 ile 6'nın toplamı 8 olması gibi. Bunları belirledikten sonra ben aslında burayı tek artı çiftten ne buluyorum? Ben ne biliyorum tekle çiftin toplamı? Tektir diyerek de çalışabilirim. Bu ikinci. Buraya geldim. Mesela buraya baktığımda normalde çarpabilirim. İkisini de yapıyorum. İşte 7 kere 3 21. 21 ile 5'i çarpıyor 105. 105'e 9 eklersem ne gelir arkadaşlar? 114. Değil mi? Bakın ne geldi? Çift. Şimdi biz kendimizi ispatlayalım bunu. Şimdi tek, tek, tek. 3 tane tek sayının çarpımı teki istediğin kadar çarp tek verecektir. Yanına tek eklersen tekle tekin toplamı çiftti. Burası çifttir diyorum. İkinci sorumun cevabı çift geldi. Bana tek tam sayı istiyordu. Bu gitti. Geldim buraya. Bakalım. Normalde çarpacağım ama uzatmaya gerek yok. Çift herhangi bir şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar herhangi bir çift sayıyla çarpım sonucu çift yapıyor. Yani bir tane çift olması yeterli. O yüzden ne diyorum? Burada hepsi çift. Benim buradaki sonucum kesinlikle çift. Hemen çifttir dedim. Yanında 7 var. Çifte tek ekliyorum. Çifte tek eklersem tek sonuç alacağım. Burası tek sonuç veriyor. Burası oldu bizim için. Devam ettim. <clears throat> Üslü sayıya gelelim. Arkadaşlar sadece tabana bakmanız yeterli. Üslü sayılar hangi mantıkla çalışıyor? Tabanı var. Bir de ne var arkadaşlar? Bunun üstünde üssü var. Taban ve üs. Benim için en önemli şey taban diyeceğiz. Ne gibi? Arkadaşlar tabanı çift olan bir sayının üssü mesela tek olsun.
Veya çift olsun. Bakın ikisini de aynı anda yazıyorum. Çift, herhangi bir sayının çift üstünden bahsediyorum. Ben burada sadece neye bakacağım? Tabanlar ne? Tabanlar çiftse sonuç çift gelir. Tabanlar tekse arkadaşlar üstün gene tek veya çift olması önemsiz. Aynı zamanda tekin herhangi bir çift üstünden bahsediyoruz. Sonuç daima tek gelecektir. İstisnai durumlar yok mu? Var hocam. Mesela bir sayının sıfırıncı kuvveti daima 1'dir. O şu demektir arkadaşlar. Sen buraya gidip 2 de alsan 2 üzeri 0 da 1. Mesela 5 de alsan 5 üzeri 0 da 1. Sıfıra değil. Yani sıfırın olduğu, üs olduğu herhangi bir durumu konuşmayacağız. Tamam mı? Bakıyoruz zaten sıfır herhangi bir üs mü dördüncü de değil sevgili arkadaşlar. O yüzden ne diyorum? Ben sadece tabana bakarım. Tabana baktığımda ne görürüm? Burada bir çift görüyorum. Tabana bakıyorum tek. O zaman demek ki burası tekle çiftin toplamı. İspatlayalım mı arkadaşlar? 2 üzeri 5 32'dir. Bak çift geldi. 5 üzeri 2. 5 kere 5 25. Bu da tek. Tekle çiftin toplamını biz buradan bulmuştuk tek olarak. 4 de bunu sağladı. Geldim buraya. Arkadaşlar bu rahatlıkla yapılabilecek bir işlem. Bakın burada 1 var. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvvetinin 1 olduğunu söylemiştim. Bakın burada eksi 2 çift olmasına rağmen. Burası da artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için 2'den 2 çıktı 0. Bu da bir çift sonuç verdi derim. Beşincisi de sağlamaz. Bana ne diyordu? Kaç tanesinin sonucu tek tam sayıdır diye soruyordu. 1, 2 ve 3. Cevabımız C seçeneği olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Hadi bakalım. Geçtim 5. soruma arkadaşlar. Bakın 5. sorumuzla karşınızdayım. Aşağıda bir çarpma tablosu verilmiştir. Mavi boyalı bölgede bulunan her sayı bulunduğu satır ve sütundaki sarı boyalı bölgede bulunan sayıların çarpımına eşittir. Anladık mı? Şunu söylüyor. Mavi boyalı bölgedeki sayılar bulunduğu bölgenin satır ve sütunu ne demektir? Mesela arkadaşlar bakın gidiyoruz 56'ya. 56'dan dikey yukarı çıkıyorum sütununa. 7 kere 8 56. Yani kendi ait oldukları satır ve sütundaki sayıların çarpımlarına eşit. Güzel. Ben o zaman A'yı otomatikman çok rahat bir biçimde bulmam lazım. Bakıyorum 2, dikeye git 3, 3 kere 2 6'dır. A'yı buldum. Devam ediyorum. Satırım 2 B için, sütunum 5, 5 kere 2 10'dur. Şuraya not edelim. A 6, B 10, C'ye gidelim birlikte. Arkadaşlar satırda neye denk? 6. Sütunda neye denk? 3. 6 kere 3 C için 18. C'yi de buldum. Burada D var arkadaşlar. D 6 satır, 7 sütun, 6 kere 7'den 42. D de arkadaşlar 42 olarak bulunmuş oldu. Şimdi bana bu 4 sayının toplamını istiyor. O zaman toplayalım. 42 artı 18 artı 10 artı 6. Arkadaşlar 42 ile 18'i topladım 60. 10 ekledim 70. 6 ekledim 76. Cevabımız E seçeneği olarak bulunmuş oluyor. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Umarım Anlaşılmayan bir kısım kalmaz ve sizler de hani herhangi bir anlaşılmayan kısım veya kafanıza takılan bir detay varsa benimle paylaşmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Her türlü sizlere dönüş yaparım. Açıklamalar kısmını okumayı unutmayın. Biliyorsunuz orada da bir sürü sizler için bilgiler paylaşıyorum. Oradan da hani ne çalışıyoruz, nasıl gidiyoruz, program nasıl ilerliyor o bilgileri elde edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi 6. sorumuzda karşındayım. En son 10. sorumuz var zaten. Bunları yaptıktan sonra temel düzeyin ilk testini tamamlamış olacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya gelirsem sevgili arkadaşım. A, B, C birer gerçel sayı olmak üzere. Gerçel sayının diğer adı neydi arkadaşlar? Reel sayılardan bahsediyor. Bana diyor ki eksi 2 ile herhangi bir sayıyı çarpıyorum, sıfırdan büyük. B'yi 2'ye bölüyorum, sıfırdan küçük. A, B ve C'yi çarpıyorum. Ne geliyor? Sıfırdan küçük geliyor. Olduğuna göre A, B, C sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye soruldu. Şimdi buradaki bize çalıştırmak istediği kısım şu. Artı ve eksi olayları çarpım durumundaki. Bu yazdıklarım çarpımda bölme işlemi içinde geçerli olduğunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Şimdi artıyla artı olan bir sayının çarpımı daima artı. Eksiyle eksi olan bir sayının çarpımı daima artı ve artıyla eksinin çarpımı ise eksi sonuç veriyor. Yani bu duruma baktığımda şunu görüyorum. İşaretler aynıysa çarpımın sonucu pozitif. İşaretler birbirinden farklı ve zıtsa çarpımın sonucu negatif geliyor. O zaman geçebilirim. Şimdi arkadaşlar eksi 2 ile herhangi bir sayı çarpıyor. Sıfırdan büyük geliyor. Şimdi eksi 2 negatif bir sayı. Negatif. Eksi ile ben neyi çarpayım ki sıfırdan büyük? Yani artı bir sayı elde edeyim. Bu arada artı demek aslında sıfırdan büyük. Eksi demek de sıfırdan küçük biliyorsunuz ki. O zaman eksi ile eksiyi çarparsam ben ne olur arkadaşlar? Pozitif bir sayı olur. A'nın işareti buradan eksi geliyor. B'ye gidelim. Şimdi artı 2 burası. B'yi artı bir sayıya bölünce negatif bir sayı, yani sıfırdan küçük bir sayı elde etmiş. O zaman diyorum ki B sayım benim kesinlikle ne olmalı? Eksi olmalı. Ve ben B'yi eksi olarak buradan bulmuş oluyorum. Şimdi bana bir tane daha bilgi verildi. A, B ve C'nin çarpımı sıfırdan küçük. Birkaç bilgi var elimde. A'yı biliyorum. A eksi. B'yi biliyorum. B eksi. C kaldı. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı artı. Ben artı bir sayıyla neyi çarpayım ki sıfırdan küçük? Yani negatif olsun. Kendisi negatif olmak zorunda değil mi arkadaşlar? Artı ile eksiyi çarparsak negatif olacaktır. Benim buradan C sayımda ne gelecek? Eksi gelecek. Cevap da C seçeneği olarak bulunacak. Gördüğünüz üzere. Güzel bir soru. İşaretlere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Geçtim 7. soruma. 7. sorumuzda neler verilmiş? Bir bakalım. Şurayı düzenleyelim. A, B ve C birbirinden farklı rakamlardır. Arkadaşlar rakamlar neydi? Görmüşken yazalım. Genel tekrar testi sonuçta. Sıfırdan başlıyorum. 9'a kadar ilerliyorum değil mi? Sayıları oluşturan değil mi? 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dur derim. Rakamlarımı yazmış bulunmaktayım. Şimdi buna göre A artı 2B artı 3C ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Mantıklı düşünmemiz gerekiyor. Herhangi bir eksilik yok. Soru oldukça net ve kolay bir soru başlangıç için. O yüzden sorulduğunu düşünüyorum. Şimdi benim buradaki amacım sayıyı olabildiği kadar büyük yapmak. O zaman ben de olabildiği kadar büyük rakamları kullanmalıyım. Önemli detay ne hocam? Yani görüyorum ben burada birbirinden farklı rakamlar dediği için 7, 8 ve 9'u kullanacağım. Net. Ama nerede kullanacağım? Mesela 9'u A'da mı kullanacağım? B'de mi kullanacağım? Uyanık olan birisi ne der hocam? Katsayısı ne kadar büyükse çarpım o kadar büyür. Ben burada katsayıları incelediğimde arkadaşım, ben burada bunun önünde 1 görüyorum. Bunun önünde 2 görüyorum. Bunun önünde 3 görüyorum. Demek ki katsayısı büyük olan arkadaşa en büyük rakam verirsem en büyüğü elde ederim. O zaman ne diyorum? C'ye 9'u vereyim. B'ye 8'i vereyim. Ve A'ya da 7'yi vereyim. Hadi yazalım. 7 artı 2 çarpı 8 artı 3 çarpı 9. Şu çarpmaları bir yapalım önce. 7 artı 8 kere 2 16 artı 7 kere 3 9 kere 3 27. Değil mi arkadaşlar? Bu toplamın sonucunu soruyor bana arkadaşlar. Ne geliyor buradan? 43. 7 daha 50. Sorumun cevabı E seçeneği olarak bakın bulunmuş oluyor. Güzel. Şimdi 8. sorumuza baktığımızda ardışık sayıları konuşmuş. Ardışık sayılarda ne demiş arkadaşlar? 2n artı 5 ve 10 sayıları ardışık tam sayılardır. Buna göre n'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar ardışık sayılar nedir? Aralarındaki farkın 1 olduğu durum. 3, 4. Mesela 1000, 1001. Aralarındaki fark daima 1. Şimdi onun ardışık durumunu düşünürsek sevgili arkadaşlar 9, 10 olabilir. Bir de bir durum daha var. 10, 11 olabilir. Yani benim aslında 2n artı 5 dediğim ifadem ya 9 olacak ya da 11 olabilir. Net bir şey söyleyemem. O yüzden n'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı soruluyor bana zaten. Şimdi buradan n değerlerini bulmaya başlayayım. Eşitliğin karşısına negatif gönderdim. 2n eşittir 9'dan 5 çıktı. Hatta yazayım arkadaşlar. 9 eksi 5. 2n eşittir 4. N buradan her tarafı 2'ye bölündüğünde ne bulunuyor? N'i 2 olarak buluyorum. Bu birincisi.
2n artı 5 karşıya gitti. 11 işaret değiştirdi. Eksi 5. 2n eşittir 6. Her tarafı 2'ye böldüm. N eşittir 3. Ne buldum arkadaşlar? 2 tane n değeri 2 ve 3 olarak buldum. N'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı 2 artı 3 bizlere soruluyor. 5'tir deyip C seçeneğini işaretliyoruz arkadaşlar. Bakın bu da geldi. Son iki soru. Umarım çok güzel benimle birlikte çözüp kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuzdur. Hatta güzel bir genel tekrar oluyordur arkadaşlar. Fikirlerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Onları tek tek okuyorum. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar sizden. Bu güzel çalışmalar için ben de güzel güzel şeyler duymak istiyorum. Yani her türlü o fikirlerinizi duymak beni mutlu ediyor. Gerçekten çok mutlu olurum. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Benden neler istiyorsunuz, neler gelsin, tamam mı? Uzun süre burayı çalışacağız gibi görünüyor. Konu anlatım videolarını da ekleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Bomba gibi bir sınav hazırlığı. Gerçekten kaçırmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Herkesin bilgilenmesini, haberdar olmasını istiyoruz. Kocaman bir aile olalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Son iki sorumuz. 9. soruyla karşınızdayız. Aşağıdaki tablonun her sütunu, o sütunda bulunan sayıların toplamı 16 olacak şekilde doldurulacaktır. Sütun ne demek? Dikey, değil mi arkadaşlar? Mesela 10, 1 ve A. Bunlar kendi başına bir sütun içinde. Bitti soru. Şimdi ben her sütunu, o sütunda bulunan sayıların toplamı kaç olacak diyor. 16 olacak. Peki. B artı C artı A çarpı D işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar çok net, kolay da bir soru. Ben bunları toplayacağım, 16 yapacak. 11 daha 11. 11'e ben ne ekleyeyim ki? Değil mi arkadaşlar? 11 ile A'yı toplamış, cevap 16. Ne deriz A'ya? 5'tir deriz. A'yı buldum. Başka. Dıdıt dıdıt. Bakın 8, 7. Şunları topluyorum. 15. 16 olacağı için D'ye de 1 kalır. Ben D1 not alalım. A5 peki. Hocam B artı C artı 3 eşittir 16 olacak. B artı C'nin ne olacak arkadaşlar? 13. Şimdi arkadaşlar bazı sorularda devamını getirmeye gerek yoktur. Siz gidip şimdi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela hocam B9 C4 diyebilirsin de gerek yok. Neden yok? Sen şimdi şu kavramı biliyorsun. B artı C'nin 13 olduğunu biliyorsun. Soru da sana bunu belirtmiş bak. B artı C. O zaman burası 13 diyorum. A ile de D'nin çarpımı çok rahat bulabilecek durumdasın. Sayıları biliyorsun. 5 çarpı 1. Arkadaşlar önce çarpma işlemi 5. 13 ile 5'i topluyorum. Cevabımız arkadaşlar 18. A seçeneği olarak bulundu. Bakın. Yani devamını getirmeye gerek yok aslında. Bunu da görmüş oluyorsunuz. Ve 10. soru son soruyla karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Şimdi Kalemimi tekrar alayım. Aşağıdaki şekilde iki kutunun ok ile bağlantılı olduğu kutuya bu sayıların çarpımı yazılacaktır. Tamam. Tüm kutular doldurulduğunda yeşil kutuya yazılan sayının pozitif tek tam sayı olduğu görülüyor. Buna göre ABC sayıları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi isterseniz deneyebilirsiniz ama biz sınava hazırlanıyoruz ve sınavda zamandan kıymetli daha önemli bir şey yok. O yüzden sen ne verildiyse, aklına ilk ne geliyorsa onu yapmaya başla. Sen normalde kutuda bana diyor ki bu ok ile bağlantılı olan kutuya sayıların çarpımı yazılacaktır. O zaman çarpımı yazıyoruz. Ne gibi? Hocam bu kutuya ne yazılacak? 3 ile A'nın çarpımı. O zaman burası 3A. Bak şimdi. Şimdiki kutuma 3A çarpı B yazılacak. 3AB ve yeşil kutuya şu andan itibaren bakın 3AB çarpı C. Yani işlem 3 çarpı bakın A çarpı B çarpı C. Arkadaşlar bu işlemin sonucu pozitif, dikkat edin, pozitif ve tek olacak. Yani artı tek sayı gibi bir şey, değil mi? Bir kere tek olması için tek bir kural var. Onu konuşalım ilk başta. Ben şöyle yazmıştım. Tek ve tekin dışında herhangi bir çarpımda tek sonucunu elde edemezsin. Benim buradaki 3 sayımın da ne olması gerekiyor? Hepsinin tek olması gerekiyor. Çift olan herhangi bir şık varsa Adana, bay bay, C'yi 2 olarak vermiş. Bursa, bay bay, B'yi eksi 2 olarak vermiş. Devam ediyorum. Ceyhan olabilir, Denizli olabilir. Edirne'yi gördün. Burada bir 2 var arkadaşım. Gönderdim. Elimde 2 tane şıkkım kaldı. Zaten olayı bitirmeye çok az kaldık. Sıradaki pozitif kelimesi. Pozitif olması için artı, artı gibi değil mi? Böyle konuşmuştuk. Bunun cevabı artı geliyordu. Artı ile eksinin çarpımı eksi geliyordu ve eksi ile eksinin çarpımı artı geliyordu. Şimdi birlikte bakalım arkadaşlar. Bu sayı pozitif, bu sayı negatif, bu sayı negatif. Bak şimdi artıyla eksiyi çarpmış, sonra bir daha eksiyi çarpmış. Diğerinde ise şu Denizle D seçeneğinde artı, görüyorsunuz burası artı. Artıyla eksiyi çarpıyor. Kapattım burayı. Sonra bir daha 5'in önünde artı var arkadaşlar. Artıyı çarpıyor. Bakın D ne geliyor? Artı ile eksinin çarpımı negatifti. Negatifle pozitifin çarpımı tekrar negatif. Burada pozitif elde edemiyorum. Burada negatif elde ediyorum. Fakat C seçeneği cevabımız, bakın kontrol edelim. Artı ile eksinin çarpımı eksi getirdi. Eksi ile eksi sayının çarpımı bana pozitif sonucunu verecektir diyerek 10. sorumu da tamamlıyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır.
Umarım güzel bilgiler edinip güzel tekrarlarınızı yapmışsınızdır arkadaşlar. Kitap elinizdeyse benimle birlikte gitmeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel olur. Birlikte çözerek gittiğimizde videolar gerçekten sırasıyla kamp şeklinde yüklenecek. Her gün bir test çözmeyi hedefliyoruz. Daha da fazlasını yükleyeceğiz. Merak etmeyin. Bu video serisinin devamı geliyor. Takipte kalın. Oynatma listesini kaçırmayın. Bu yüzden bildirimleri açmanızı hepinize tavsiye ediyorum. Her gün birlikte soru çözeriz. Gerçekten çok da keyifli olur sizler için. İlk testimi tamamladım. Sonraki testlerime geçeceğim. AYT serisi de geliyor. Bu yüzden kanalı takip etmeyi kesinlikle kesinlikle unutma. Sadece izleyerek kalma, bizlere de destek ver. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Hız Yayınları Soru Bankası, Hız Yayınlarına da tekrar çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.